Bir profesyonele dönüşmek neden bu kadar çok hevesli, yaratıcı ve solo girişimcinin hayallerini gerçeğe dönüştürmekte sınıfta kaldığını ışık tutuyor? Çoğumuzun içinde farklı bir kariyer hayali var. Kimi beyaz yakalı hayatını bırakıp kendi işini kurmak istiyor, kimi müzisyen, kimi spor hocası, kimi yatırımcı olmak istiyor. Ancak hayallerini profesyonel bir işe dönüştürenlerin sayısı oldukça az. Çünkü konfor alanından çıkmak gerekir. Çünkü psikolojik ve fiziksel birçok bedel ödemek gerekir. Bu nedenle genellikle elimizi taşın altına koymaktan korkar, istemediğimiz bir hayatı yaşamaya devam ederiz. Bugün özetlediğimiz kitapta Steven Pressfield bir kamyon şoföründen çok satan bir yazara dönüşme hikayesinden de yola çıkarak girişimciliğe giden yolda karşılaşabileceklerimizle ilgili önemli içgörülerde bulunuyor. Kendisi bugün Amerika'nın en çok okunan savaş romanlarının yazarı ve kendisinden yaratıcılığı işe dönüştürmekle ilgili öğreneceğimiz çok şey var. Kitabın Türkçe çevirisi henüz yok. Ancak umuyoruz ki ülkemizde yayınlanarak nice girişimci olmak isteyene ilham verir. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci bölüm. Hayatınızda ne yapacağınıza bilinçli olarak karar vermeniz gerekir. Steven Pressfield'ın profesyonel bir yazar olma hikayesi oldukça ilginç. Yazma arzusuna yıllarca direndikten sonra ani bir karar vererek kedisi ve daktilosu dışında her şeyi geride bırakarak New York'u terk ediyor. Pressfield, Kuzey Kaliforniya'da küçük bir kasabaya taşınarak dikkatini sadece kitap taslağını bitirmeye veriyor. Televizyon, gazeteler, müzik, alkol gibi tüm dikkat dağıtıcılardan kendini uzaklaştırıyor. Haftada sadece yirmi beş dolarla yaşamaya çalışıyor. Bu aslında profesyonel bir yazar olmak için aldığı bilinçli bir karar. Tıpkı önceden kamyon şoförü olarak çalışması gibi. Pressfield yazar olmaktan birçok açıdan korktuğundan yıllarca bu isteğini bastırıp farklı işlerde çalışıyor. Barmenlikten akaryakıt pompacılığına dek pek çok alanda çalıştıktan sonra kamyon şoförü olmaya karar veriyor. Bu bilinçli bir karar çünkü Pressfield kamyon şoförlerini cesur, dikkatli ve güçlü gördüğünden bu nitelikleri kendisinde geliştirmek istiyor. Yıllardır hayal ettiği yazarlığa bir türlü cesaret edemediğinden kendine ilginç görünen başka bir iş seçiyor anlayacağınız. Ancak yaptığı uzak mesafe yolculuklarda bol bol düşünme fırsatı bulan Steven bir süre sonra dönüşmeye başlıyor. Uzun yollarda kendisi ve korkusuyla yüzleştiği, derin içsel yolculuklara çıkarak yaşaması gereken hayatı kucaklaması gerektiğinin farkına varıyor. Sonunda yazar olmak için hayatını değiştirecek adımları atması gerektiğine karar vererek eski yaşantısını tümüyle geride bırakıyor. New York'u yanına hiçbir eşya almadan terk etmesinin nedeni de bu. Anlayacağınız üzere kabuk değiştirmek için Hayatınızı masaya yatırmak ve onunla ne yapacağınıza dair bilinçli bir karar vermek son derece önemli. Çünkü ancak gerçek bir karar verdiğimizde harekete geçebiliriz. İkinci bölüm. Profesyonel olmak korkularınızla yüzleşmek demektir. Kendi ayağına sıkmak deyimini duymuşsunuzdur. Bu deyim Birinci Dünya Savaşı'ndaki siper savaşlarında ortaya çıktı. Askerler görevden muaf tutulmak için kendilerini kasıtlı olarak yaralayarak onları bekleyen dehşetle yüzleşmekten kaçıyorlardı. Amatör düşünen kişilerle bu askerlerin ortak bir noktası var. Eğer yaptığınız işe amatörce yaklaşırsanız, işinizi baltalayacak düşünce ve davranışlarla ayağınıza kurşun sıkarak korkularınızla yüzleşmek zorunda kalmazsınız. Tutkuyla isteseniz bile yepyeni bir kariyerin ardından gitmek risklidir. Çünkü sizde hayal kırıklığı, başarısızlık, yetersizlik gibi duygular uyandırabilir. Bu duygulardan kaçmak için birçok insan adım atmak istemez ve kendini farklı uğraşlarla oyalar. Oysa profesyonel olmak korkularınızla yüzleşmek demektir. Eğer amatörseniz Star Wars'un kahramanlarından Luke Skywalker'a benziyorsunuz. Aslında istekleriniz ve hayalleriniz var. Fakat üstesinden gelmeniz gerekenleri düşününce dehşete kapılıyorsunuz. Ve maalesef bu dehşet duygusu diğer her şeyin önüne geçiyor. Amatörler her türlü korkuyla boğuşurlar. Başarısızlık korkusu, yargılanma, yalnızlık, açlık ve hatta başarı korkusu. Ancak insanı yapmak istediklerinden alıkoyan en büyük korku kabileden sürgün edilme korkusudur. Yani ailesinden, arkadaşlarından, topluluklardan dışlanma korkusu. Bir amatör olarak düşünüyorsanız isteklerinizi gerçekleştirdiğinizde kabilenizin sizi reddedeceği düşüncesiyle felç olursunuz ve kendinizi baskılayarak istemediğiniz bir yaşamı sürdürmeye devam edersiniz. Kısaca söylemem gerekirse, başkalarının sizi nasıl gördüğüne ilişkin tutumunuz amatör mü yoksa profesyonel mi olduğunuzu belirler. Eğer amatörseniz kendi değerinizi aldığınız övgü ya da eleştirilere göre ölçersiniz. Egonuz çok kırılgan olduğu için sürekli olarak başkalarının sizden ne beklediğini düşünürsünüz. Kendinizi tanımlamak yerine kim olmanız gerektiğine dair ön yargılı fikirlere uyum sağlarsınız. Ancak gerçek şu ki korkularınızın bir temeli yok. Cesaretinizi kıran tüm insanlar aslında sizin gibi kafası karışık ve korkmuş bir grup bireyden başka bir şey değil. Bir kısmı korkularına teslim olmuş mutsuz insanlar. Bir kısmı da tıpkı sizin gibi içten içe bir çıkış yolu arıyorlar. Yani size kafa yoramayacak kadar kendilerine odaklanmış durumdalar. Bunu fark ettiğinizde özgürleştiğinizi hissedebilirsiniz. Kimse düşündüğünüz kadar size odaklı değil. Rahat olun ve hayatınıza sahip çıkın. Çünkü size ait olan asıl şey bu. Üçüncü bölüm.
Dibi gördüğünüzde oradan çıkabileceğinizi bilin. Aristoteles'in çok sevdiğim bir sözü var. En karanlık anlarınızda ışığı görmek için odaklanmanız gerekir. Biz insanlar tipik olarak kişisel aydınlanmanın çok keyifli ve coşkulu olduğumuz bir anda belirdiğini düşünürüz. Ama aslında kararlılık ve değişime odaklanmak, cehennemi yaşadığımızda, yani dibe vurduğumuzda ortaya çıkar. Hayatta kalmak gibi olağanüstü bir dürtüyle dibe battığımızda ayaklarımızı güçlüce zemine vurup yüzeye çıkmaya ve nefes almaya çalışırız. Yazarımız New York'ta taksi şoförlüğü yaptığı berbat günlerden birinde evde on günlük bulaşık yığınını temizlemeye çalışırken yaşamıştı bu aydınlanmayı. Hayatının boşluk duygusu içinde sürünerek ellerinden kayıp gitmesine izin veremezdi. Bir şekilde tutkusunu yaşamaya başlaması gerekiyordu. Sizin için bu aydınlanma anı farklı olabilir. Güvenli sandığınız limanda bir anda işsiz kalabilir ve yeniden aynı şeyleri yaşamak istemediğinizi fark edebilirsiniz. Veya sadece övülmek ve beğenilmek uğruna değerlerinizi sattığınızı fark edebilirsiniz. Şekli ne olursa olsun kesin olan bir şey var. Yaşadığınız mevcut durum canınızı o kadar sıkacak ki sizi harekete geçirecek. Aydınlanma anları acı verir çünkü yanılsamayı ortadan kaldırırlar. Kendiniz hakkında bildiğinizi sandığınız şeyleri sarsarlar. Bu da acı bir yüzleşme demektir. Ama kazandığınız şey gerçektir. Ve bu gerçek size içinde bulunduğunuz sarmaldan çıkarak yapmak istediğiniz asıl işte profesyonel olma zamanının geldiğini söyler. İşte bu enerji, amatörden profesyonele dönüşmek için ihtiyaç duyduğunuz yaşam değişikliklerini yapmak için itici bir güç görevi görecektir. Dördüncü bölüm. Profesyonel düşünmek temel bir yaşam tarzı değişikliğidir. Sonunda yıllardır içten içe tutkulu olduğunuz ama bugüne dek bastırdığınız hayallerinizi gerçekleştirmek için adım atmaya karar verdiniz. O startup'ı kurmanız, o kalemi elinize almanız, o kafeyi açmanız gerektiğini artık biliyorsunuz. Bu durumda aklınızda olması gereken bir şey var. Hayatınızda büyük değişimlere hazır olun. Profesyonel düşünmek hayatınızın her yönünü yeniden şekillendirir. Profesyonel olmayı seçtikten sonra her gün işinizi geliştirecek görevleri tamamlamaya odaklanmalısınız. Bu kolay olmayacaktır. Ancak irade gücünüzü kullanarak kararınıza sadık kalabilir ve kaçmayı bırakabilirsiniz. Hayatınızın tüm alanları yeni kararınızdan etkilenecek. Örnek verecek olursam, işinize en iyi şekilde odaklanmak için kalkış ve yatış saatlerinizi değiştirmeniz gerekebilir. Zamanınızı nasıl yönettiğinize dikkat etmeniz gerekebilir. Hayatınızdaki insanlar davranışlarınızdaki bu değişiklikleri fark edecek ve değiştiğinizi görecekler. Bazıları gördüklerinden hoşlanmayabilir.
Ve siz de buna yanıt vermek zorunda kalabilirsiniz. Yeni kimliğinizi benimsemek, kimlerle vakit geçirdiğinizi yeniden değerlendirmek anlamına da gelir. Hayatınızda hala amatör olan ve kendi korkularından kaçan insanlar olacaktır. Hayatınızı değiştirdiğiniz için kendinizi suçlu hissetmenizi sağlayarak sizi sabote etmeye çalışabilirler. Sizinle dalga geçebilir, cesaretinizi kırabilir, eski alışkanlıklarınıza geri döndürmeye çalışabilirler. Bu noktada toksik insanlara kulaklarınızı kapatmanız son derece önemlidir. Yeni kariyerinize karar vermiş olmanız, bir daha asla eski alışkanlıklarınızın cazibesine kapılmayacağınız anlamına gelmez. Her sabah küçük şeytanlarınız sizi bekliyor olacak. Bu yüzden her gün yeni hayatınıza yeniden başlamanız gerekecek. Önemli bir şey daha var. Profesyonel düşünmek korkularınızı ortadan kaldırmayacak ama onları yönetebilmenize yardımcı olacak. Ve gerçekten istediğiniz yolda olduğunuzu bilmek, yolda kalmanız için sizi cesaretlendirecek. Beşinci bölüm. Güçlü bir zihniyet dönüşümüne ihtiyacınız olacak. Bir profesyonel olarak düşündüğünüzde yaşam biçiminizin yanı sıra değiştirmeniz gereken en önemli şey bakış açınızdır. Büyüme odaklı bir zihniyet değişikliğinden bahsediyorum. Profesyonel olmak, korkularınızla yüzleşmek, mesleğinizin sizden istediği fedakarlıkları kabullenmek ve övgülerin yanı sıra eleştirileri de göğüslemek anlamına gelir. Bunu yapmak için her gün küçük de olsa cesaret gerektiren bir şeyler yapmanız gerekebilir. Cesaretle birlikte kendinize duyduğunuz şefkati de geliştirmeniz gerekecek. Kendinizi acımasızca sorguladığınız anlar olabilir. Ancak devam edebilmek için öz şefkate ihtiyacınız olacak. Çünkü her insan gibi elbette hatalar yapacaksınız. Önemli olan kalkıp ilerlemeye devam etmeniz. Kendinize çok fazla yüklenmeyin. Arada durmanız, dinlenmeniz ve enerjinizi yeniden toplamanız gerekecek. Böylelikle tükenmişlik sizi esir almadan yeniden masaya dönmek için istekli olacaksınız. Değiştirmeniz gereken bir davranış biçimi de ilham gelmesi için beklemeyi bırakmaktır. Çoğu insan önce motivasyona sahip olmayı, sonra harekete geçmeyi hedefler. Oysa motivasyon ters işleyen bir kavramdır. Önce o bilgisayarın başına oturursunuz ve yapmaya başladıkça, yani ilerledikçe motive olursunuz. Tabii bunun için dikkat dağıtıcıları da gözünüzün önünden uzaklaştırmanız gerekir. Kendinize sizi motive eden, size iyi hissettiren bir çalışma ortamı yaratmaya çalışın. Düzenli saatler ve süreklilikle çalışacaksanız bunun için ortamınızın sizi rahat hissettirmesi önemli. Odaklanmanız gerektiğinde sessizlik sağlayacak, gün ışığı ve temiz hava alan bir yerde çalışmanız size iyi gelecektir. Zihniyet değişikliği ile ilgili eklemek istediğim son şey şu. Egonuzu kapının dışında bırakın. Girişimcilik yolculuğunun başlarında egoya yer yoktur. Unutmayın, Öğrenmek için oradasınız. altıncı Bölüm. Belirsizliğe güvenin. Patricia Ryan Madson bir zamanlar Stanford Üniversitesi'nde ünlü bir doğaçlama öğretmeniydi. En sevdiği egzersizlerden biri öğrencilerinden küçük beyaz bir kutunun içinde ne olduğunu hayal etmelerini istemekti. Öğrencilerin yanıtları kurbağadan elmasa kadar çeşitlilik gösterirdi. Ama hiç kimse kutunun boş olduğunu söylemezdi. Çoğu zaman amatörleri profesyonel olmaktan alıkoyan şey, çalışmak için oturduklarında büyük bir boşlukla karşılaşacakları korkusudur. Ancak profesyoneller ilham perilerinin onlara her zaman bir şeyler sunacağına derinden inanırlar. Bu umdukları ya da bekledikleri gibi bir şey olmayabilir ama hiçbir şey olmamasından çoğunlukla iyidir. İlham perinize güvenmek, yaratıcılık yolundaki en önemli kriterlerden biridir. Kendinizi ilham perinize güvenle teslim ettiğinizde potansiyeliniz sınırsız hale gelir. Kurgu yazarları kendilerinden daha zeki karakterler yaratabilirler. Çünkü çalışmaları kendi egolarının ve rasyonel düşüncelerinin ötesine uzanır. İlham perisinin dünyasına girdiğinizde sezgilerinizi, içgüdülerinizi ve hayal gücünüzü kullanırsınız. Burası işinizi en iyi yaptığınız yerdir. Ancak oraya varmak için sürece teslim olmanız gerekir. Tabii ki bazı günler kendinizi başarısız, yetersiz ve atalete kapılmış hissedebilirsiniz. Bunu her girişimci sık sık yaşar. Böyle zamanlarda kendinize anlayışlı davranın, sabırlı olun ve yarının tamamen farklı hissettirebileceğini kendinize hatırlatarak küçük adımlar atmaya devam edin. Unutmayın, uzun soluklu bir yolculuktasınız. Kötü bir gün, bir hafta, birkaç ay hayatınızın bütününü düşününce önemsizdir. Yolda kaldığınız ve emek verdiğiniz sürece her şey yoluna girecektir. Özeti bitirirken, birçok insan hayal ettikleri yaratıcı kariyerlerde başarılı olma potansiyeline sahip. Ancak korkuları onları geride tutuyor. Risk almaktan ve konfor alanlarını terk etmekten korkarak onları hayallerinin peşinden gitmeye çağıran iç seslerini bastırmak için anlamsız şeylerle vakit kaybediyorlar. Gölgede bir hayat yaşamaktan kaçınmak istiyorsanız bilinçli olarak yaşamınızı değiştirmeye karar vermeniz ve kararınızı destekleyecek değişiklikleri göze almanız gerekir. Bu değişiklikler bazı konularda fedakarlık yapmanızı gerektirir. Ancak hayatınızı tam anlamıyla kendinizi en doğru şekilde ifade ederek yaşamak için yola çıkmaya değer. Siz ne dersiniz?